Sevgili dostlar merhaba. Cumartesi bülteniyle karşınızdayım. Öncelikle beğeni gönderen tüm dostlarıma çok teşekkür ediyorum. Bültenin kısıtlı olması, maçların az olmasına rağmen yine de güzel beğeniler geliyor. Sağ olun, var olun, iyi ki varsınız. Arkadaşlar 1 Ağustos'tan itibaren ücretli gruba geçiyoruz. Dolayısıyla ücretsiz grupta da gene canlı ve maçlarımız, kuponlarımız devam edecek. Fakat sadece haftanın bir günü burada olacağız. Tabii ki videolara gelen beğeni sayısına göre, yorum sayısına göre buralara da ihmal etmeyeceğiz. Sizleri de yalnız bırakmayacağız. Bir tane ideal kupon ya da belki de bir tane de iki tane de canlı maç verebiliriz. Ama dediğim gibi videolara gelen beğeni sayılarına göre bunları biz kendi aramızda istişare edip ona göre karar vereceğiz. Dolayısıyla mutlaka ve mutlaka videolara beğeni desteği bekliyorum. Katıl grubumuza ne yapacağız? Biz de arkadaşlar öyle 3 tane 5 tane katıl grubu olmayacak. Tek katıl grubu olacak. Dolayısıyla da bu katıl grubunda şu anda ücretsiz grupta ne yapıyorsak aynılarını yapmaya devam edeceğiz. Artılarımız ne olacak? Kornel maçlarımız olacak. Ben kornel oynamayı sevmiyorum ama grupta kornel oynayan arkadaşlarımız var. Onlar için yeni bir program satın aldık. Burada da öne çıkan işte 5 tane 6 tane her neyse kaç tane çıkarsa bunları paylaşacağız. Denemek isteyen, oynamak isteyenler içinden kendi analizlerini yaparak değerlendirecekler. Asla ama kupon olarak tavsiyemiz olmayacak. Çünkü ben kornel zaten oynamıyorum. Çünkü kornel biraz şans işi. Yani takımların atak durumlarına göre, oynama şekillerine göre bakmak lazım. Yani kornere çıkacakken topu taca çalarlar, bir şey olur. Dolayısıyla korner olmaz. Zaten aslında en güzeli de gollere yönelmek. Çünkü futbolun meyvesi goldür. Maçı izlerken de biraz heyecan, biraz da takip için bence gollere yönelmek daha mantıklıdır. Tabii ama dediğim gibi grubumuzda korner oynamayı seven arkadaşlarımız var. Bunlar için de bir korner uygulaması satın aldık. Paylaşmaya da başladık grubumuzda. Daha yoğun bir şekilde ücretli grubumuza devam edeceğiz. Aynı zamanda o grupta da skor tahminleri ve tüm kamuoyu XG beklentileri, yani gol beklentilerini, bunları da yayınlayacağız. Anlayacağınız ücretli grupta dolu dizgin yolumuza devam edeceğiz. Her türlü seçenek ve alternatiflerle. Aynı zamanda da bir de WhatsApp grubu kuracağım. Tabi grup olarak değil, birebir benimle iletişim. Yapmak istedikleri kuponları bana atıp analizini yapıp gerekli tavsiyelerinde bulunmak amacıyla ya da rolling yaparken Tabi rolling'i biz ücretli grubumuza da yapacağız. 5 adımlık rollingler. Aynı rollingleri de biraz daha ideal, biraz daha küçük oranlarla WhatsApp grubumuzda bir ay boyunca yapmaya çalışacağız. Yani 20 liralık bir başlangıçla bunu 2000-3000 liralara kadar çıkartmaya çalışacağız. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Dolayısıyla hepinizi bekliyorum. Ücretlendirmeye gelirse düşük bir ücret arkadaşlar. Yani diğer gruplardaki yayıncılar gibi 500, 600, 1000 lira aralığındaki rakamları telaffuz etmiyoruz. Ben kimsenin bütçesini zorlamak istemiyorum. Dolayısıyla 250 lira gibi bir düşük bir rakam ki zaten şu zamanda 250 lira hiçbir şey değil. 250 lira gibi düşük bir rakam talep ediyorum. Bunu da herhangi bir kar amacıyla değil, sadece kullanmış olduğum uygulamaları destek olsun diye. Çünkü uygulamaları dolar bazında ödeme yapıyoruz arkadaşlar. Dolarda malum fiyatları bir tahmin edebiliyorsunuzdur. Bunlara bana yardımcı destek olması için bu rakamı telaffuz ettim. Yoksa 250 lira kimseyi zengin etmez, kimseyi de fakir etmez. Ki iddiacı için de zaten bunu bir bahisten de çıkartabiliriz. Evet, cumartesi maçlarımıza başlayalım. Tabii Telegram grubu bana ulaşmak isteyenler Telegram ve Instagram'dan ulaşabilir. Özelden yazsın. Daha detaylı konuşuruz. İkisinin de linkini videonun altına sabitleyeceğim. Oradan yazarsanız daha detaylı bir şekilde bilgi edinebilirsiniz. Evet, cumartesi ilk maçımızdan başlayalım. Saat 16'da Tips Kiffen maçı. Finlandiya 3. Lig. Arkadaşlar Tips çok kapanan bir takım. Maçları genellikle kısır geçirmeye çalışan bir takım ama golü yedikten sonra da darmadağın olan bir takım. Kiffen, ben bugün Kiffen'den gol bekliyorum. Kiffen'in bence bir tane golü cepte diye düşünüyorum. İkincisini de neden atmasın? Eğer defansı, Tips'in defansını erken açabilirse bence Kiffen burada çok rahat bir şekilde 2'yi 3'ü de bulabilir. Ben burada Kiffen atacağı ilk yarıdan bir tane gole gittim. Bunun oranı 1.32. 2.5 üstün oranı da 1.32 arkadaşlar. Dolayısıyla 3 gol beklemektense ilk 45 dakikada Kiffen'den bir tane gol beklemek aynı oran nasıl olsa daha mantıklıdır diye düşünüyorum. <coughs> Kiffen'de de zaten şöyle bir özellik var. Genellikle maçlarını ilk yarısından fişi çekmeye çalışan bir takım. Dolayısıyla ben burada Kiffen'in ilk yarı atacağı bir tane golü bence 3 tane golden daha mantıklı buluyorum. Buradaki benim ana bahsim Kiffen'in ilk yarıda atacağı bir tane gol. Maçın 2.5 üstü de taşınmasını bekliyorum. Tips atar mı Kiffen'e? Evet, Tips de kendi evinde gol atmayı başarabilen bir takım. Destek verirse bence bu maç 2.5 üstü de taşınabilir. Aklımdan geçen skorda 3-1'lik bir Kiffen galibiyeti. Buna göre de evet deplasmanın 2 tane golünü bence gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Tabii bizde açık değildir.
Yurt dışından ancak takip edebilirsiniz. Bizde deplasmanın <laughs> 3 atarı açık maalesef. Yurt dışından takip edenler deplasmanın 2 tane golünü bence her kupona alabilir. Saat 16'daki İsviçre Ligi'nden Haken Elfsborg. Arkadaşlar, Haken biraz son zamanlarda zorlanmaya başladı. İlk yarılarında gol bulamamaya başladı. Biraz dikkatli olmak lazım ama şimdi karşısında Elfsborg gibi bir takım var. Elfsborg birinci, Haken ikinci sırada. Aralarında da 4 puan fark var. Burada Haken'in mutlak suretle yenmek isteyeceğini düşünüyorum. Ha, gücü yeter mi Elfsborg'a? Bence yetemez. Ben burada Elfsborg'un yenilmeyeceğini düşünüyorum. Bol gollü bir maç bekliyorum arkadaşlar. Her iki takımın da birbirine gol atarak maçı 2.5 üste taşımasını bekliyorum. Karşılıklı gol 1.31, bu benim ana bahsim olacak. 2.5 üste 1.34. Ama her zaman söylediğim gibi bunları tek tek almanın bir anlamı yok. Oran aldığımıza değsin. Karşılıklı gol ve 2.5 üstü birleştirirsek 1.45 alırız. Dolayısıyla 1.30, 1.31 almaktansa %50 daha fazlası, zaten düşük misli oynayacağız. %50 daha fazlasını almak bence daha mantıklı 1.45'ten de. Ama benim buradaki ana bahsim karşılıklı gol var olacak. Aynı zamanda ilk yarısından çok fazla gol sesi çıkacağını zannetmiyorum. Dolayısıyla ilk yarı en fazla belki 1-0 olabilir diye düşünüyorum. İkinci yarı daha çok gol olur seçeneğine 1.77 gibi bir oran verilmiş. Bence harika bir oran. Maçın 2-2 ya da 2-3 Elfsborg tarafından kazanılmasını bekliyorum. Buradan da şu çıkıyor. Elfsborg bence burada yenilmeyecektir arkadaşlar Haken'e karşı. Tabi tekrar ediyorum. Benim buradaki ana bahsim karşılıklı gol var olacak. Günün en güzel ve en keyifli maçlarından bir tanesi Norveç 2. Ligi saat 16'da Strømmen Gjøvik. Arkadaşlar Strømmen oldukça hücumcu, oldukça da yediğinden daha da fazla gol atmayı hedefleyen bir takım. Gjøvik de deplasmanlarda çok kötü arkadaşlar. Ona da baktım ben. Deplasmanda gol yeme ortalaması 3. Strømmen'in de evinde gol atma ortalaması 2. Dolayısıyla ben burada Strømmen'in Gjøvik'e karşı bir üstünlük kuracağını, maçın 2.5 üstü zaten 1.19 oran verilmiş. 3.5 üstte 1.69, hatta 4.5 üstte bile taşınmasını bekliyorum. 2.69 oranı var. Ama 3.5 üst bence ideal olacaktır. Bizde evin ilk yarı, özür dilerim. Bizde evin 2 tane golü açılmamış. 3 tane golü açılmış maalesef. 2.09. Denemek isteyenlere bol şans derim ama yurt dışından oynayan arkadaşlar mutlaka ve mutlaka ev sahibinin 2 tane golünü alsınlar. Ana kuponlara bile girebilir. Arkadaşlar bir de şöyle söyleyeyim. Ben bu maçın 3-2, 4-2 gibi bir skorla ev sahibinin kazanmasını bekliyorum. Artı 6 denemesi neden yapmayalım? Ya da 5.5 üstü, bizde 4.5 üstüne kadar açık.
5.5 üstü de değerlendirilebilir. Artı 6 bizde açık. Artı 6'nın oranı da 5.45. Yurt dışından oynayanlar 4.5 üstü, 5.5 üstü bence denesinler arkadaşlar. Özellikle bu maç için. Ha, gelir gelmez tabii ki analizlerimiz bizim bu yönde. Gelir gelmez yapacak bir şey yok. Ama bu maçın normal şartlarda 2.5 üstü bence ceptedir. 3.5 üstü neden denenmesin? 4.5 üstü neden denenmesin? Artı 6 da sisteme neden girmesin derim arkadaşlar. Tabii yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar da her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretlerlerse yanıltmayacak bir seçenek olur diye düşünüyorum. Aynı zamanda maçın Strømsgodset tarafından kazanılmasını beklediğimden 1 ve 2.5 üst taraf bahsi ve gol bahsi her zaman için risklidir tabii ki. 1.79 ama oran çok güzel. 1.79 sisteme ya da çok düşük misli 20 lira 30 lira oynayacağımız düşük misli MBS 3 çünkü bu arkadaşlar. Çok düşük misli kuponlara riske edilebilir ama en güzeli sisteme atmaktır. Alabiliyorsanız tek de alın arkadaşlar. Yurt dışından oynayanlar bu 1.79 2 bandında bir oran yapar. Bence oldukça güzel. Tek de değerlendirilebilir. Bir diğer maçım yine saat 16.30'da Norveç Ligi'nden Vålerenga Sandefjord. Arkadaşlar şimdi burada enteresan olan taraf Sandefjord'un geçen hafta Bodo Glimt'e 2 tane gol atması. Hatta kırmızı kart yemese belki de 3'ü bile atabilirdi. Bu kadar kötü bir takımdan Bodo Glimt nasıl 2 tane yedi? Maçı da izledim. Evet, Bodo Glimt biraz hafife aldı rakibini. Çok fazla asılmadı. Biz nasıl olsa yeneriz diye düşüncesiyle hareket etti ve Bodo Glimt maalesef 2 tane gol yedi. Şimdi Vålerenga aynı şey yapar mı? Hiç zannetmiyorum. Çünkü Vålerenga düşme hattında. Daha doğrusu ikisi de düşme hattında zaten. Ama Vålerenga bir tık daha üzerinde. Burada Vålerenga bence maça asılacaktır. Kazanmasına yönelebilir miyiz? Bence burada Norveç Ligi'nde taraf bahsine bulaşmayalım derim. Evin iki tane atarı benim ana bahsim olacaktır. Bunun da oranı 1.32. Maçın aynı zamanda Sandefjord tarafından da desteklenirse 2.5 üstte 1.34'ten neden değerlendirilmesin derim. Tabi taraf bahsi oynamak isteyenlere de 1 ve 1.5 üstü 1.48'den neden olmasın? Hatta biraz daha abartalım. 1 ve 2.5 üst 1.79'dan değerlendirilebilir. Hatta isterseniz şu Strømsgodset maçıyla 1 ve 2.5 üst, Vålerenga maçıyla 1 ve 2.5 üst, ikisinin oranı 1.79. Vålerenga tarafından maçın 2-1, 3-0, 3-1 gibi kazanılmasını bekliyorum. Buradan da çıkan sonuç arkadaşlar ev sahibinin 2 tane golü bence cepte olacaktır. Bu yanıltmayacak bir seçenek olur. Evin 2 atarı 1.32. Bu benim ana bahsim olacaktır arkadaşlar.
<coughs> Bir diğer maçım saat 18.30'da yine İsviçre Ligi'nden Degerfors Brommapojkarna. Arkadaşlar, Brommapojkarna maçlarında genellikle 2-3 golde bırakan, altta bırakan, 3.5 altta bırakan bir takım. Fakat burada Degerfors kaynaklı ben bu maçın beklentileri haricinde gollü geçmesini bekliyorum. Tüm kamuoyu biraz daha düşük skorla bitmesini bekliyor ama ben analizlerim benim bu maçlarda biraz daha böyle bir gollü geçecek gibi bir hissiyatım var. Ana kuponları asla önermiyorum. Çünkü dediğim gibi yorumcular da tüm kamuoyu da böyle bir ikilem arasında kalmışlar. Gollü geçebilir veya geçmeyebilirdi. Dolayısıyla bunu ana kuponları asla ve asla önermiyorum. Ki alacaksak da karşılıklı gol var ve 2.5 üst alalım. 1.58 aldığımız orana değsin. Hadi arkadaşlar şöyle yapalım o zaman. Madem risk alacağız. Bunu da alalım mı? Bunu almayalım. Boş verin. Bu maçı ana kuponlara koymayalım. YouTube kuponumuzda bu olmasın. Çünkü riskli. Benim buradaki ana tercihim arkadaşlar karşılıklı gol var. 1.38 orandan denenebilir. Dediğim gibi bu maçı ana kuponlarınıza koymayın. 3. 4. alternatif kuponlarınıza koyun. Koyacaksanız da karşılıklı gol var ve 2.5 üst oran aldığımızda desin 1.58, 1.60 gibi bir oran yapar bence. Bu şekilde değerlendirelim. Çünkü riskli mi? Evet, risklidir. Bunu Poşkorna hepiniz bilirsiniz. Maçları golsüz geçmiyor. Az gollü geçiyor. Dolayısıyla risk alacaksak böyle alalım ya da hiç oynamayalım. Evet. Saat 19.30'da Stabæk Molde maçı var. Çok güzel bir oran vermişler Molde'nin kazanırına. Büyük ihtimalle geçen gün Helsinki'ye 1-0 yenildi. Efor sarf ettiğinden dolayı yorgundur diye düşünüyordur İddaa Risk yönetimi. Ben maçı 90 dakika boyunca izledim. Molde maça hiç asılmadı arkadaşlar. Ya Helsinki Norveç'e geldiği zaman maçı orada çeviririz dedi. Ya da bizim için bu kupa önemli değil, biz ligde önümüze bakalım diyerek maça asılmadı. Bakacağım haftaya göreceğiz bakalım Helsinki ile ne yapacaklar Norveç'te. Şimdi burada karşılarında Stabæk var arkadaşlar. Bence burada eğer lig onlar için önemli ki zaten şu anda 4. durumda üst sıralara zorlamak istiyor. Bence Molde burada rakibine çok rahat bir şekilde yenecektir diye düşünüyorum. Bunun oranı da 1.50. Deplasman iki tane atarı bence bir tanesi ceptedir. İkincisi neden olmasın diyorum. Deplasmanın iki atarı da 1.45 bence değerlendirilebilir. İkinci, üçüncü alternatif kuponlarda. Bir tanesi zaten cepte. İkincisini de bekleyelim. Bunun da oranı 1.45.
Aynı zamanda maçın Molde tarafından kazanılmasını düşündüğümden dolayı 1, 2 ve 1.5 üst 1.71 gibi güzel bir oranı var. O zaman az önce söylediğim gibi gelin madem YouTube için bir güzel bir kupon yapalım. Riskli ama yüksek oranlı. Strongest Grovic maçı 1 ve 2.5 üst 1.79. Vålerenga Sandefjord maçı 1 ve 2.5 üst 1.79. Şunu hemen şey yapayım. Neyse. Molde maçı da 2 ve 1.5 üst 1.71. Hemen arkadaşlar size bir çarpayım. Bakalım kaç oran yapacak. 1.79 1.79 1.71 5.5 oran yapar arkadaşlar. Bu da bizim YouTube kuponumuz olsun. Hemen işaretleyelim de sonra gelirse hiç olmasa. Şunları da ve şunları da 5.5 oran. Bu da bizim YouTube kuponumuz olsun. Tekrar edeyim. Stromgest Grovic maçı 1 ve 2.5 üst. Vålerenga Sandefjord maçı 1 ve 2.5 üst. Stabæk Molde maçı 2 ve 1.5 üst. 5.50 oran. Bu da bizim YouTube kuponumuz olsun. Evet, sonlar ikinci maçımız saat 19'da İsviçre Ligi'nden Lugano St. Gallen. Arkadaşlar ikinci hafta maçı Lugano 3-0'la kimi yenmişti? Notlarım arasını almamışım. Neyse. 3-0 başlamış. Lige çok güzel başlamıştı. St. Gallen'de Basel'i 2-1 yenmeyi başardı. Oldukça güzel, keyifli bir maçlardı. Maçları da ara ara izledim. Bu videoyu çalışmadan önce de gene maçlarının 5'er dakikalık özetlerini izledim. Oldukça güzel, oldukça keyifli bir maçlardı. Bence burada gene her iki takımın da birbirine gol atması gayet ideal olacaktır. 1.35 bunun oranı var. Maçın aynı zamanda birbirini görüyorum ya. Bir taraftan bir taraftan mutlaka bu maç birbirinde kalmayacak. 2.5 üstü de taşınacaktır. Bunun da oranı 1.39. Gelin bizden derim ki gelin bir ikisini birleştirelim. Karşılıklı gol var ve 2.5 üstü alalım. Bunun da oranı 1.53. Ama benim buradaki ana bahsim karşılıklı gol var olacaktır. İlk yarısından gol ve goller beklediğim bir maç tabii ki. Yurt dışından oynayanlar da bizi buraya her iki yarıda gol olur seçeneğini işaretlerlerse yanıltmayacak bir seçenek olur diye düşünüyorum. Evet, son maçımızda saat 21.30'da Servette Zürih. Arkadaşlar Servette geçen Kupa UEFA maçında da 1-1 berabere kalarak yüzümüzü güldürmüştü. Kuponumuzu da getirmişti. Zaten orada da tek tercihimiz vardı. Karşılıklı gol var.
Evet, ilk hafta evinde Grasshopper'ı 3-1 gibi mağlup etmeyi başardı. Özür dilerim, Servette deplasmandaydı daha doğrusu. 1-3 gibi mağlup etmeyi başardı. Zürih ise Yverdon'u da 2-0 gibi mağlup etmeyi başardı. İkisinin de hazırlık maçlarını takip ettim. Baktım, inceledim. Çok gollü maçlar ve kazanarak geldiler. İki takım da oldukça formda ve bıraktığımız gibi geri döndüler. Bence burada Servette'yi ben bir tık daha kadro kalitesi olarak bir tık daha önde görüyorum. Ev sahibinin iki tane atarı 1.58 bence neden olmasın diyorum. Maçın aynı zamanda 2.5 üstü de taşınmasını bekliyorum. Bunun da oranı 1.47. Karşılıklı golün oranı da 1.47 arkadaşlar. Biz o zaman gelin ne yapalım? Her zaman söylediğim gibi bu ikisini birleştirelim. Karşılıklı gol var ve 2.5 üstü alalım. Bunun oranı da 1.69. Şimdi arkadaşlar ev sahibinin ilk yarı bir tane gol atarına 1.56 gibi bir oran açılmış. Ev sahibinin iki tane atarına 1.58 gibi bir oran açılmış. Biz gelin burada ev sahibinin ilk yarıdan bir tane golünü alır. İlk 45 dakikada 1.56 orandan bence güzel bir oran. Burada ana bahis veremiyorum. Çünkü bu maç her sonuca gebe bir maçtır arkadaşlar. Ama bu maçın gollü geçmesi muhtemel. Hadi o zaman söyleyeyim. Şöyle söyleyeyim. Ben bu maçın 2.5 üste taşınmasını bekliyorum. Hem de karşılıklı gollerle 2.5 üste taşınmasını bekliyorum. Ama ana bahsim yoktur arkadaşlar. Servette'nin burada maçı kazanması bence normal sonuç olacaktır. Biraz da risk alarak bunlara yöneldim. 1 ve 1.5 üst 1.92, 1 ve 2.5 üst biraz abartalım. 2.39 gibi bir oran var. Tabi sisteme ya da tekliğe girer ancak bunlar. Dediğim gibi bu maçta ana bahsim yok. Ama bu maçın gollü geçmesini bekliyorum. 2.5 üst 1.47 bence ideal olacaktır. Tüm kuponlara da girebilir. Evet arkadaşlar, cumartesi için maçlarım bu kadar. İleriki saatlerde de pazar videosunu yayınlamayı düşünüyorum. Kaçırmayın derim. Katıl için de ayrı bir video çektim. Dün video yayındaydı. Orayı da izlerseniz daha detaylı bir şekilde ücretlendirme, katıllarda neler yapıyoruz, nasıl olacak, nasıl gideceğiz diye orada daha detaylı bir şekilde anlattım. Orayı da izlerseniz net bir bilgi elde edebilirsiniz. Tabi özelden bana Telegram'dan ya da Instagram'dan yazıp daha da detaylı bilgi alabilirsiniz. İkisinin de linkini aşağıya bırakacağım. Oradan yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Evet, iddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram'da beni taratın. Beklerim arkadaşlar. Şu an için ücretsiz. Ücretsiz grupta zaten devam edeceğiz. Oraya da kupon ve maçlar vermeye devam edeceğiz. Haftanın bir günü de orada olacağız.
Kanalımız daha yeni, abone sayımız az. Beni abone olarak izleyin arkadaşlar. Çok zor değil. Abone ol tuşu var. Yan tarafta böyle bir zil işareti var. Oraya da tıklarsanız bildirimleri açmış olursunuz. Bir dahaki videodan haberdar olursunuz. Kanalıma çıkmadan önce de bir beğeni, bir de nokta olsa bir yorum bırakırsanız harika olur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şans.